Bursaspor Eskişehirspor hazırlık maçını sundu.
Derman abi! Birisi Vodafone'a geçsem mi geçmesem mi diye arada kalmış.
Nasıl ya? Hikmet koş! Hanımefendi?
E para ödüyoruz evladım, biraz düşüneceğiz tabii.
Hanımefendi düşünecek hiçbir şey kalmadı. Müsterih olun. Kapat Hikmet. Aç Hikmet! Göster Hikmet! Yepyeni platformumuz Happy ile artık tüm Vodafone tarifeleri kendi parasını çıkarıyor.
E, nasıl yani?
Günlük hayatta neye para harcıyorsanız Happy ile orada indiriminiz oluyor. Devamlı kazanıyorsunuz.
Peki nasıl oluyor?
Alışverişe mi gideceksiniz? Yolculuğa mı çıkıyorsunuz? Sipariş mi veriliyor?
Ödediğimizin karşılığını alıyoruz yani.
Yılda minimum yedi bin lira kazanıyorsun.
Tarifem kendi parasını çıkarıyor o zaman. Herkese vermiyorlardı.
Asla! Happy tüm Vodafone'lular için. Vodafone'da Happy dönemi başladı. Artık tüm tarifeler kazandırıyor. Yanımdaya girip Happy indirimlerini kullanıyorsunuz. Tarifenizle kazanmaya başlıyorsunuz. Kapat Hikmet. Vodafone'a gelen herkes kazanır. Çıkın çıkın gelin, siz de kazanın.
Happy, happy.